Şimdi fark kuvvetlendiricisinin devresine girelim artık. Bir önceki bölümde neden kullandığımızı, neden gerek duyduğumuzu e, tartıştık. Şimdi fark kuvvetlendiricisi yapmak için dediğimiz gibi iki tane simetrik yapıya ihtiyacınız var. Mesela şey diyebilirsiniz. İki tane Common Source Amplifier alalım. Bir tanesinin girişi V I bir olsun. Bir tane de direncimiz olsun burada. Aynısından bir tane daha alalım. Şu şekilde ikinci bir giriş sağlayacağımız başka bir şey olsun, değil mi? Bu yapıların özdeş olduğunu varsayalım. Bir tane de base power supply'ımız olsun. Burası da referansımız. Peki bunu yapmanın daha iyi bir yolu var mı? Yani direkt ground'a bağlamayalım da bunu daha iyi kutuplamanın bir yolu var mı? Aslında en güzel kutuplama, en iyi D C kutuplama, en iyisi şu. Sabit akım kaynağı. D C bir akım kaynağıyla kutuplamak en iyisi. Neden? Bizim D C kutuplamadaki tüm olayımız neydi? Devreyi belli bir denge noktasına oturtmak, daha sonra da kuvvetlendirmeyi hazır hale getirmek, değil mi? Ee, yani grafiğin neresindeyiz, ne kadar G M elde ediyoruz. Bu sebeple stabil, kararlı bir, e, akım kaynağımızın olması, akım noktamızın olması çok önemli. D C kutuplamamızın olması çok önemli ve bunu yapmanın en iyi yolu da nedir? Ee, D C akım kaynağı kullanmak. Mesela şöyle diyebilirsiniz. O zaman biz neden normal yapıda şurayı D C ile kutuplamaya çalışmadık diye sorabilirsiniz bu konuda. Buradan da ne güzel girişi verirdik. Hiç o dirençlere falan ihtiyaç duymadan. Tabii bir D C'si de olacak bunun. Şuradan direkt çıkıştan da güzel bir kazanç alırdık diyebilirsiniz. Olay şu. Hatırlıyorsanız buraya direnç taktığınız zaman kazanç ne oluyordu? Düşüyordu. Peki akım kaynağının direnci nedir? İyi bir akım kaynağının, ideal bir akım kaynağının direnci nedir? Sonsuzdur. Yani siz buraya gelip sonsuz değerde bir direnç takmış oluyorsunuz. O zaman devre şuna dönecekti. Buraya bir direnç takmış olacaktınız ve kazancınız ölmüş olacaktı, değil mi? Şunu diyebilirsiniz bu kez de. Buraya ben bir kapasite takar, e, akım kaynağını köprülerim. Değil mi? Şu şöyle bir kapasite koyarım. Bu da, bu aslında düşünce bakımından fena bir fikir değil. Fakat buradaki sıkıntı da şu. Siz akımınızın, akımınızı aldığınız tüm o şeyi, kaynağı direkt ne yapmış oluyorsunuz? Köprülemiş oluyorsunuz, atmış oluyorsunuz. Bu da aslında sizin denge noktanızın kaymış olmasına sebep olacaktır. Tamam.
Yani bu böyle yapmak kötü bir tasarım örneği. İyi bir fikir ama kötü bir tasarım örneği olur. Tamam mı? Bütün akımınızı ne yapmış oluyorsunuz? Köprülemiş olup A C'de atmış oluyorsunuz. Tamam. Biz bu akımı sonuçta A C'de var olmasını istiyoruz. Biz zaten onun o denge etrafında ne yapacağız? Bir denge noktamız olacaktı şöyle. Onun etrafında kuvvetlendirme yapacaktık. Eğer bu denge noktasını kaybedersek büyük bir sıkıntı olacak. Tamam. O yüzden bu iyi bir fikir değil. Fakat şöyle bir simetrik yapı için şöyle bir simetrik yapı için gayet iyi bir fikir olabilir. Neden? Buraya bir akım kaynağı koyuyorum. Birinci girişimi buraya koyuyorum. İkinci girişimi buraya koyuyorum. Tamam. Burada V O birim, burada da V O iki'm var. Hı. Burada neden çalışır? Yani burada neden çalışır bu sistem? Çünkü fark kuvvetlendiricisinin kuvvetlendirme mekanizması normal bir common emitter veya common source amplifier'dan daha farklıdır. Yani orada direkt neyi kuvvetlendirmiş oluyorsunuz? Oraya dönelim. İşte şu arkadaşın, yani şu iki gerilim arasını kuvvetlendirmiş oluyorsunuz değil mi? G M çarpı V, yani V G S G M'e dönüşüyor aslında. Tamam. Ya burada da aynı şekilde. Fakat bir fark var. Mesela burada siz V bir ve V ikiden dengeyi önce denge noktasındalar diye varsayalım burası. Burası denge noktada. İkisi de V C M dediğimiz ortak moddalar. Şu anda dengedeler. Hiçbir şey yok. Buradan da ne yapalım? Denge noktasına ne olur? Bu I D C bölü iki olur. Bu da I D C bölü iki olur değil mi? Şu anda hiç dengeyi bozmadık. Ne yapmadık yani? Fark işareti, biz buraya fark işareti koymadık henüz. Herhangi bir sensörden data almıyoruz. O yüzden çıkışta da ne olmayacak? Bütün aynı akımlar akacak. Buraya V D D diyelim. V O bir ne olacak? V D D eksi R D çarpı I D C bölü iki. V O iki de aynı şekilde. V D D eksi R O çarpı I D C bölü iki. Yalnız bunlar D C, D C şeyleri bunların. Aklınızdan çıkarmayın onu. D C çıkış gerilimi. Hiçbir farklılık yok gördüğünüz gibi. Çünkü neden? Akımlar eşit. Şimdi olay şu. Biz akım dengesini bozalım ki bir şekilde bura, buradan farklı akım aksın, buradan farklı akım aksın. O farklı akımlar da ne yapsın? Bir gerilim oluştursun değil mi? Yani olayın mantığı bu. O yüzden biz ne yapıyoruz? V bir, V iki, V ikiden fark kuvvet, fark gerilimi uyguluyoruz. İşte buraya sallıyorum on milivolt gitti. Buraya eksi on milivolt gitti.
Değil mi? yüz seksen derece fazla farkı gitmeliydi çünkü V I ikiye. Bu da ne, neye sebep oldu? yirmi milivoltluk bir farka sebep oldu. Tamam mı? yirmi milivoltluk bir farka sebep oldu. Bu yirmi milivoltluk fark akıma dönüşüyor. Burada yani burada akıma dönüşen şey yirmi milivoltluk bu fark aslında. Tamam. Peki e, şeyde neydi? Yeniden başa dönelim. Normal bir kuvvetlendiricide neydi? Farka dönüşen şey transistörün kendi gate ile source arasındaki veya işte B J T kullanıyorsanız base ile emitter arasındaki gerilimin akıma dönüşmesiydi. Burada akıma dönüşen şey ne? Şu anda bu iki uç arasındaki gerilim farkı akıma dönüşüyor. O yüzden bura, yani burası bize bir sıkıntı yaratmıyor. Bu direnç gelip buradaki gibi bir azaltıcı etki yapmıyor kazancı. Tamam. Şimdi bunu A C analizde daha da iyi göreceğiz. Burada aslında ne yapmış olduk? Bir fark kuvvetlendiricisinin D C analizini yapmış olduk. Yani fark kuvvetlendiricisi için ne yaparsınız? Buraya bir akım kaynağı koyarsınız. Bu, bu arada bu akım kaynağı da kendi farklı bir devre aslında. Bunun da nasıl yapıldığını göreceğiz. Bu kendi içinde başka bir devre var burada. Böyle bir eleman yok hazırda. Bu da transistörlerle tasarlanan bir devre aslında. Buraya bir akım koyduk I, I şeklinde. Bu ne oluyor? Denge durumunda I bölü iki, I bölü iki diye ayrılıyor. Ve size ne yapıyor? D C noktanızın oturtmasını, oturmasını sağlıyor. Tamam. Şimdi bura, buradan ayrılmadan önce burayı daha fazla tartışmamız gerekiyor. Şimdi tekrar devremizi çizelim. Bazı tanımlar yapmamız gerekecek çünkü. Buna I diyelim. Şimdi bunun D C analizini yapın desem ne yaparsınız? Bu V C M dediğimiz şey, V C M, onun tanımını yapalım. Ortak mod D C gerilim. Şimdi burada bir D C gerilime ihtiyacımız var. Neden? Burası toprakta. Bu transistörü threshold'unu geçmemiz, yani eşik gerilimini geçmemiz lazım değil mi transistörlerin? Buna M bir, buna M iki diyelim. M bir ve M ikiyi cutoff bölgesinden çıkarıp bizim saturation, işte doyma noktasına sokmamız lazım. Bunun, bunun için ground'dan daha yüksek. Bu ground sıfır volt burası da. Buradan daha yüksek bir şey vermemiz lazım. İşte örneğin bunun threshold'u bir V T H diyelim. V T H diyelim. Bunlar aynı özdeş transistörler. V T bir iki birbirine eşit. Mesela V T H sekiz yüz milivolt olsun. Bizim sekiz milivoltu kesinlikle geçmemiz gerekiyor değil mi? O yüzden V C M dediğimiz şey, e, bu, bu devreyi yani, e, fark kuvvetlendiricisini D C kutuplayabilmek için ortak uyguladığımız iki gerilim. Tamam. Bunun kuvvetlendirme ile bilgisi yok. Bu sadece ne için V C M? Ne için var V C M? İşte, e, yalnızca, e, şey yapalım diye.
Ee, D C olarak devreyi kutuplayalım diye var. Tamam? V C M'ler. Şu anda bir fark işareti almıyoruz. Yani bir fark kuvvetlendirmesi yapmıyoruz şu anda. Çünkü fark işareti henüz uygulamadık. Şu anda D C şeye bakıyoruz. Buna common mode gerilim diyoruz. Peki bu nokta nerededir o zaman? Bu nokta belli. V C M eksi V G S bir iki. V G S'ler de eşit bunların değil mi? Bu nokta V X diyelim. X noktası burası. V X eşittir. V C M o uyguladığımız ortak D C işareti. V G S bir ve iki. Bunu da açabilirsiniz. Akım, akım cinsinden yazabilirsiniz. Önemli değil. Peki V O bir ve V O iki nerede şu anda D C'de? Onlar da eşitler. Gayet dengedeler. V D D. Şunları da R D diyelim. Eksi R D çarpı I bölü iki. Tamam. Böylelikle ne, ne yapmış olduk? D C'de, yani bunun D C analizi çok daha kolay. Normal bir tek e, girişli bir transistöre göre. Ne yapmıyoruz? Hiç şeylerle o işte loop'larla yazmakla uğraşmıyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Bir akımımız var. Eğer dengedeyse, şu anda dengede bir fark işareti uygulamadık. Bu akım ne yapar? Bu transistörler özdeş olduğu için I bölü iki, I bölü iki olarak buralara gelir. I bölü iki, I bölü iki. Ve D C, D C'miz nerede kutuplanmış olur? I bölü ikide. Bu kuyruk akımı deniyor bu arada buna. Bunun başka bir adı da uzun kuyruklu devre. Onu çok sevmiyorum ben çünkü sırf şekil bakımından uzun kuyruklu olduğu için, öyle gözüktüğü için uzun kuyruklu devre diyoruz. Fakat bu bir fark kuvvetlendiricisi. Misyonunu birazcık e, uzun kuyruklu devre olarak komikleştirmiş ol-, oluyoruz bence. O yüzden ben fark kuvvetlendiricisi demeyi tercih ediyorum buna. I bölü iki, I bölü iki olarak ayrılıyor. Şu anda dengedeler. Çıkışlar eşit birbirine. İşte şimdi ne, ne yapmaya hazır olacak bu devre? Kuvvetlendirme yapmaya hazır olacak. Tamam. Ee, bunu şey yapmayın. Bazen yalnız şunu görürsünüz. Ben hep dikkat ettiyseniz şey kullanıyorum. Uygulamalarda veya bu kayıtlarda. Tek kaynak kullanıyorum. Bazen şunu da göreceksiniz. İki kaynak kullanırlar genelde. V D D ve eksi V D D. Onun da tek amacı şu aslında. Şuraları yeniden ben burayı dirençle bağlayayım. R D, R D. D C'de buraları toprağa, toprağa bağlayabilmek için D C'de yani V C M'yi eşittir sıfır yapabilmek için işte iki tane, bir tane on volt değil de bir beş volt bir de eksi beş volt kullanıyorlar. O zaman ne olmuş oluyor? Burayı toprağa bağlayabiliyorsun. Fakat buradaki sorun ne? E bu kez de senin eksi beş voltu yaratabilmen gerekiyor. Değil mi? Eksi beş voltu yaratmak da o kadar kolay değil.
Ve negatif gerilimler özellikle şu zamanın modern çip tasarımı şeylerine, ilkelerine çok da uygun değil. Tamam mı? Genelde bir single veya işte yani eksi, negatif gerilimler kullanılmaz genelde. Çünkü sizin çipinizin olduğu yer referansa bağlı. Bu referanstan daha düşük bir şey kullanmak istemezsiniz. Tamam? Ee, çok özel özel şeyler için tabii kullanılıyor. Fakat genelde iyi bir fikir değil. O yüzden burası ben genelde tek power supply kullanıyorum. Burayı da referansa bağlıyorum. Yani on volt tek kullanıyorum. Yani beş eksi beş de analizi hiçbir şekilde bozmuyor. Yine aynı analizleri yapabilirsiniz. Fakat ne tek fark ve common modu sıfıra bağlayabiliyorsunuz. Tamam. Ama ben negatif iste negatif bir gerilim istemediğim için bunlar bunlar yarat bunlar yaratılabilir. İşte sallıyorum, bunlar bir volt, bir nokta iki volt. Bunlar yaratılabilen şeyler özel devrelerle, band gap referans dediğimiz şeylerle yaratılabilecek şeyler. Referans devreleriyle. Tamam. Bu kayıtta da hmm, fark kuvvetlendiricisinin D C analizini yapmış olduk. Çok basit bir şekilde. Artık kuvvetlendirme yapmaya hazır hale geldi.